Merhaba Potterhead'ler ve fantastik hikayelerin sevgili takipçileri. Ben Uğur Ergünay. Bugün sizlerle Harry Potter evreninin en karanlık, en sırlarla dolu ve belki de en çok sevilen kitaplarından birine, Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'na derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Arkanıza yaslanın çünkü Hogwarts Express'i kalkmak üzere. Bu büyülü maceraya çıkmadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hikayemiz Harry'nin Dursley'lerle geçirdiği tatsız bir yaz tatilinde başlıyor. Amcası ve teyzesi her zamanki gibi sıkıcı ve bezdirici olsa da halası Marge'ın ziyareti bardağı taşıran son damla oluyor. Marge'ın Harry'e ve ailesine yönelik hakaretleri karşısında sinirlerine hakim olamayan Harry, Marge'ı şişirip balon gibi uçuruyor. Hogwarts'a dönmek için erken yola düşen Harry ilk kez Gezgin Şövalye ile tanışıyor ve bu sayede büyücüler dünyasının ilginç ulaşım yöntemlerinden birini görüyoruz. Bu kovalamaca dolu yolculuğun sonunda Çatlak Kazan'a varıyor. Orada Ron ve Hermione ile buluşuyor ve sihirli dünyamızın derinliklerine dalıyoruz. Ancak bu yıl her şey farklı. Çünkü Azkaban'dan kaçan bir mahkum var, Sirius Black. Ve söylentilere göre Sirius, Harry'nin peşinde. Bu haber Harry'nin zaten karmaşık olan hayatını daha da karıştırıyor. Sirius'un korkutucu yüzünü gösteren gazetelerle dolu bir görsel hayal edin. Bu durum Harry'nin güvenli bulduğu Hogwarts'ı bile tehdit altına alıyor. Bu tehlikeli atmosfer daha Hogwarts Express'inde kendini gösteriyor. Trende ruh emiciler ilk kez ortaya çıkıyor. Bu dehşet verici yaratıklar trendeki herkesin içindeki tüm mutluluğu emiyor ve Harry'nin bayılmasına neden oluyor. İşte tam bu noktada yeni karanlık sanatlara karşı savunma öğretmenimiz Profesör Lupin devreye giriyor ve ruh emicileri püskürtüyor. Onun gizemli tavrı ve yetenekleri hemen dikkatimizi çekiyor, değil mi? Hogwarts'ta yeni eğitim yılı başlıyor ve Harry, Ron ve Hermione her zamanki gibi maceralara atılıyor. Yeni öğretmenlerden Profesör Lupin öğrencilere pratik ve ilginç dersler vererek hemen favori oluyor. Böcürt dersi her bir öğrencinin en büyük korkusunu dışa vuruyor ve Hermione'nin korkusunun sınavlarda kalmak olması bizi gülümsetiyor. Harry'nin en büyük korkusu ise ruh emiciler. Profesör Lupin'in yardımıyla Patronus büyüsünü öğrenmeye başlıyor. Diğer yeni öğretmen ise kehanet derslerinin eksantrik ve teatral profesörü Trelawney. Onun dersleri biraz garip ama Trelawney'nin Harry için yaptığı tüyler, ürpertici kehanetler ilerleyen olayların habercisi oluyor. Hagrid'in yaratık bakımı dersinde tanıştığımız muhteşem Buckbeak ne yazık ki Draco Malfoy'a saldırıyor. Bu olay Malfoy ailesinin intikam hırsıyla Buckbeak'in idam edilmesine yol açacak bir sürecin başlangıcı oluyor. Tüm bu gerilim yetmezmiş gibi Hermione'nin yoğun ders programı da dikkat çekiyor. Zamanın ötesinde gibi görünen ders çizelgesi onun bir sırrı olduğunu gösteriyor. Ancak o sır henüz açığa çıkmıyor. Sirius Black'in Hogwarts'a sızma girişimleri okuldaki gerilimi doruk noktasına çıkarıyor. İlk olarak Şişman Hanım'ın tablosunu yırtıp kaçıyor, ardından Gryffindor ortak salonuna girmeye çalışıyor. Bu olaylar Harry'nin kendini daha da güvensiz hissetmesine neden oluyor. Herkes Sirius'un Harry'i öldürmek için geldiğini düşünürken Harry'nin içi rahat değil. Onun ailesine ihanet eden ve anne babasının katili olduğuna inanılıyor. Kitabın dönüm noktası Harry'nin aldığı çapulcu haritası oluyor. Fred ve George'un verdiği bu sihirli harita Hogwarts'ın tüm gizli geçitlerini ve herkesin nerede olduğunu gösteriyor. Bu harita sayesinde Harry, Ron ve Hermione'nin başına geleceklerden haberdar oluyor ve okuldaki maceraları daha da derinleşiyor. Hogsmeade'e gizlice gitmesine olanak tanıyan bu harita aynı zamanda Sirius Black'in de okulda olduğunu göstermesiyle olayların seyrini tamamen değiştiriyor ve sonunda hikayenin sır perdesi aralanıyor. Harry, Ron ve Hermione Hogwarts'ın yasaklanmış bir geçidinden Şımarık Kulübe'ye ulaşıyor. Burada Azkaban'dan kaçan Sirius Black'le yüzleşiyorlar. Ancak Sirius bekledikleri gibi bir katil değil. Tam tersine o Harry'nin vaftiz babası ve masum. Gerçek suçlu ise Ron'un evcil faresi Scabbers kılığında yıllardır aralarında yaşayan Peter Pettigrew. Pettigrew, Harry'nin anne babasına ihanet eden ve Sirius'u tuzağa düşüren kişidir. Bu sahne şok edici bir dövüşe, gerilimli bir yüzleşmeye ve büyük bir ifşaya sahne oluyor. Lupin'in de bu olaya dahil olması sırların daha da derinleştiğini gösteriyor. Şımarık Kulübe'de Lupin'in de bir kurt adam olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Ayın dolunay olduğu o talihsiz gece Lupin'in kurt adam formuna dönüşmesiyle işler karışıyor. Pettigrew kaçıyor ve Sirius ile Harry ruh emicilerin saldırısına uğruyor. Harry kendisini ve Sirius'u kurtarmak için umutsuz bir çaba sarf ediyor ama gücü yetmiyor. Tam da bu anda uzaktan güçlü bir Patronus onları kurtarıyor. Harry bunun babası olduğunu düşünüyor. Olayların karmaşıklığı karşısında çaresiz kalan Harry ve Hermione zaman yolculuğuna çıkıyorlar. Hermione'nin derslerini kaçırmamak için kullandığı zaman döndürücü sayesinde zamanda geri dönerek Buckbeak'i idamdan kurtarıyor ve Sirius'un kaçmasına yardım ediyorlar. Bu serinin en zekice kurgulanmış anlarından biri ve kahramanlarımızın sadece cesur değil, aynı zamanda yaratıcı olduklarını gösteriyor. Harry'nin kendisini kurtaran Patronus'un aslında gelecekteki kendisi olduğunu anlaması serinin en tatmin edici anlarından biri. Sonunda Sirius Black özgürlüğüne kavuşuyor ve Buckbeak'le birlikte güvenli bir yere kaçıyor. Peter Pettigrew ise yeniden kaçmayı başarıyor ve Voldemort'a geri dönüyor. Bu kaçış gelecekteki olayların habercisi oluyor. Profesör Lupin kurt adam olduğu anlaşıldığı için Hogwarts'tan ayrılıyor ve Harry yeniden vaftiz babasını kaybediyor. Ama bu sefer onu gerçekten tanıyor ve masumiyetini biliyor. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı sadece bir macera hikayesi değil, aynı zamanda dostluk, aile, fedakarlık ve adaletsizlik temalarını işleyen derin bir eser. Harry'nin olgunlaşması, geçmişiyle yüzleşmesi ve kendini keşfediyor. Bu süreçte yaşadığı zorluklar ve içsel çatışmalar onun karakterini derinleştiriyor ve okuyucuya unutulmaz bir deneyim sunuyor. Evet, sevgili izleyiciler, Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nın büyülü dünyasına yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Umarım bu özet sizi yeniden Hogwarts'ın koridorlarında gezdirmeyi başarmıştır. Bu hikaye hakkında sizin en sevdiğiniz an hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece hiçbir büyülü macerayı kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sihirle kalın.